Merhaba, ODTÜ Bilim İletişimi Grubu olarak bilim insanlarının doğum günlerini kutlamak için yaptığımız podcast dizimizin 8. bölümüne Alexander Fleming ile devam ediyoruz. Bugün 6 Ağustos 2021, Fleming'in 140. doğum günü. Ben Selçuk Türkmen, konuğumuz Biyolojik Bilimler Bölüm Başkanı Profesör Doktor Ayşe Gül Gözen. Hocam merhaba, Fleming'i penisilini bulan bilim insanı olarak biliyoruz. Ama tanımayanlar için kısaca anlatmak gerekirse neler söylersiniz?
Alexander Fleming 6 Ağustos'ta İskoçya'da doğdu. İskoçlar bilim ve teknoloji dünyasına kaşif ve mucit yetiştiren bir grup insan. O da oradan geliyor. İlginç bir şey bu. İngiltere'deki sanayi devriminde büyük rol oynayan insanlar İskoçlar. Kendisi İskoçya'da dağ başında bir çiftlikte dünyaya geliyor ve 10 kadar öğrencinin gittiği bir köy okulunda okuyor. Fakat sonra büyüdüğünde babasını da erken kaybettiği için annesi ve büyük abisi diğer kardeşlerini teşvik ediyorlar. Londra'ya gidip bir iş tutun, bir sanat öğrenin. Çünkü o çiftlikte hayat çok zor. Az verimli de bir çiftlik. Diğer abilerini takip ederek o da Londra'ya gidiyor. Birçok yerde çalışıyor bildiğim kadarıyla. Fakat daha sonra zengin bir akrabaları vefat edince aileye miras kalıyor. Ve Fleming kendi hakkı olan mirasla tıp öğrenimini yapıyor. Asıl amacı cerrah olmakmış. Fakat daha sonra yanında asistan olarak çalıştığı ve mikroplara karşı etkili ilaçlar bulmayı amaçlayan bir profesörün laboratuvarında geçirdiği yıllar sırasında bu işe daha çok gönül verdiğini fark ediyor ve cerrahlık sevdasını bırakıp bakteriyolog olarak yoluna devam ediyor. İyi de bir seçim yapmış çünkü sonuç olarak hepimizin bildiği o mikroplara karşı çok etkili olarak bulunan ilk antibiyotiğin keşfini yapıyor.
Hocam peki Fleming'in penisilin dışında bilimsel literatüre yaptığı diğer önemli katkılar konusunda neler söylersiniz?
Evet, bilimsel literatüre katkıları konusunda onlar sürekli bakterilere karşı etkili ajanlar bulmaya çalıştıkları için diğer kimyasallar üzerinde de çalışıyorlar ve aynı zamanda insan vücuduyla ilgili insanların Bakterilere karşı olan reaksiyonlarıyla ilgili gözlemler yapıyorlar. Orada bir hayli katkısı var. Fagositlerle antiseptiklerin ilişkisine dair katkıları var. Aşı üzerine çalışmaları var. O çizgide pek çok katkısı olan birisi. Penisilin çok ünlü ama diğer mikroplara karşı ajanlar çalışmaları olsun, vücudun bu ajanlara karşı verdiği tepkiler olsun, savunma hücrelerimizin çalışmalarına dair buluşlar olsun. Bir hayli zengin bir dosyası var.
Hocam Fleming'in dağınık ve sıra dışı bir çalışma yöntemi var ve kendisi birçok buluşunu şans eseri yaptığını da söylüyor. Diğer yandan biyolog Robert Cruikshank, Fleming'in ölümünün ardından Journal of Clinical Pathology dergisine yazdığı yazıda Fleming'in laboratuvar çalışmalarında çok yaratıcı ve özgün bir tekniğe sahip olduğunu belirtiyor. Fleming'in çalışma yöntemi konusunda neler söylersiniz?
Evet, Fleming'in özelliği de oradan kaynaklanıyor. Şimdi şans eseri buldum diyor, mütevazı bir kişi. Genelde büyük adamlarda bu mütevazılığı sık görürüz. Ama şans sadece baktığını gören göze güler bilimde. Neye bakıyor, nasıl analiz ediyor, nasıl yorumluyor onunla ilgili. Yani şu olay şuna geliyor, kurban olayım baktığını gören göze, evet <laughs> herkes bakar ama o görüyor. Onun için şans sadece hazırlanmış zihne güler bilimde. Laboratuvardaki dağınıklığına gelince bu çok tatlı. Evet, bu çok tatlı, onu seviyorum. Aynı laboratuvarda çalıştığı Dr. Allison var. Çok temiz, çok tertipli. Çok titiz birisi Allison. Ve deneyleri bittiğinde her akşam bakterilerini yetiştirdiği petri tabaklarını temizliyor. Tertemiz bırakıyor çalışma ortamını. Fleming ise bunu yapmıyor. Masasının üstü tavana kadar petri tabağıyla dolu. Günlerce atmıyor onları. Ama aradan zaman geçtikten sonra atmadan önce her bir tabağı tek tek inceliyor. Çünkü zaman içinde bir şeyler olmuş olabilir. Bunları kaçırmayalım diye. Ve hakikaten penisilinin keşfi de onun bu kültürleri masasının üstünde uzun süre atmayarak biriktirmesinden kaynaklanıyor. Tabii bu dışarıdan bakan birisi için dağınıklık olarak görülebilir. Ama ben bunu dağınıklık ve titizlik dışı bir anlayıştan ziyade Bir olgunlaştırma, bir bekleme süreci olarak görüyorum. Çünkü Alexander Fleming'de benim en hoşuma giden şey, Alexander Fleming bakterileri çok iyi tanıyor. Onları anlıyor. Onların kapasitelerinin farkında olan bir adam. O yüzden onların neler yapabileceklerini aşağı yukarı biliyor. Çünkü onların içinde her zaman yaşıyor ve onlarla bütünleşmiş diyebilirim ben. Çok tatlı bir şey. Çok güzel bir şey. O yüzden ben memnunum. İyi ki Alison kadar temiz ve titiz birisi değilmiş. Yoksa <laughs> bu şansı elde edemeyecekti.
Hocam son olarak Fleming'in çalışmalarının 1945 yılında fizyoloji ve tıp alanında Nobel ödülünü paylaştığı Howard Florey ve Ernst Chain'in çalışmalarıyla ilişkisini merak ediyoruz.
Evet, iyi bir noktaya değindin burada. Paylaştılar penisilinle ilgili keşfi, doğrudur. Keşif Fleming'in keşfi. Fakat Florey ve Chain'in buradaki dehaları penisilinin saflaştırılıp şişelenmesinden, yani şişelenmeye hazır hale getirilmesiyle ortaya çıkıyor. Çünkü çok zor bir olay bu. Florey ile Chain şöyle, o devir hakikaten bakteri öldüren, mikrop öldüren maddelerin bulunmasına adanmış bir dönem. Çok çalışma var, herkes çalışıyor. Sülfa ilaçlar biliyorsunuz daha önce geldi, kimyasal bazı ilaçlar. Salvarsan vardı Frengi'ye karşı falan. Bunlar zaman içerisinde gelişti. Fakat kimyasal kullandığınız zaman kendi vücut hücrelerimiz de zarar görüyor. Bunların amacı kendi vücut hücrelerimize zarar vermeden mikrobu öldüren bir şey bulmaya çalışıyorlardı ve penisilin öyledir. Çok az insanda alerji vardır ama genel olarak büyük bir insan grubunda kendi hücrelerimizi hiç etkilemez. Sadece mikrobu öldürür. Böyle bir şey peşindeydiler ve Florey ile Chain aslında keşifle ilgileri yok. Onlar böyle bulunmuş, bu şekilde bulunmuş maddeleri ya da buluşları test edip bunları değerlendirmek isteyen iki kişi. Ve hakikaten Florey ile Chain işine başladıkları zaman en önce bir literatür taraması yapıyorlar. Kimler neler bulmuş diye. Ve Çok şanslılar ki yakında St. Mary Hastanesi'nde çalışan Alexander Fleming, öbürleri de Oxford grubu. Florey ile Chain. Aman yanımızda bir adam var, böyle bir şey bulmuş, bu buluşu değerlendirelim. Gidiyorlar, konuşuyorlar Fleming'le. Fleming çok iyi bakıyor onların bu çabalarını ve kültürlerini sağlıyor. Ve ara sıra da işler konusunda birlikte mütalaa yapıyorlar. Yani keşif Fleming'indir ama Florey ile Chain'in buradaki büyük katkısı penisilinin saflaştırılması ve vücuda enjekte edilebilir hale getirilmesinden kaynaklanmaktadır. Yoksa sadece keşif tabii ki insana uygulanır hale gelmesini gerektirmez. Florey ile Chain'in dehası da oradan geliyor. Evet. Üçü de çok kıymetli, çok kıymetli insanlar.
Hocam değerli vaktinizi ayırdığınız için ve podcast dizimizin 8. bölümüne konuk olduğunuz için çok teşekkürler.